Nevşehir İl Jandarma Komutanlığı aranan şahısların yakalanması maksadıyla yaptığı çalışmada bir kişi yakalandı. Yakalanan şahıs tutuklanarak cezaevine gönderildi. Nevşehir İl Jandarma Komutanlığı'nca emniyet, asayiş ve kamu düzeninin sağlanması kapsamında aranan şahısların yakalanması maksadıyla çalışma yapıldı. Yapılan çalışmada Merkez İlçe Jandarma Komutanlığı ekiplerince hakkında kullanmak için uyuşturucu veya uyarıcı madde kabul etmek veya bulundurmak suçundan iki yıl üç ay kesinleşmiş hapis cezası bulunan Ş E isimli şahıs yakalandı. Çıkarıldığı adli makamlarca tutuklanarak Nevşehir E tipi Kapalı Ceza İnfaz Kurumu'na teslim edildi.